Başka bir katil videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda Onryo oynayacağız. Filmi izleyenler Sadako olarak bilir bunu. Hemen perkleri tanıtıp maçımıza geçelim. İlk perkümüz Efsun Yıkım. Bir jeneratörü kimse tamir etmiyorsa jeneratör kendi kendine %100 oranında gerilemeye başlıyor. İkinci perkümüz Okyanus'un Çağrısı. Bir jeneratör hasar verdiğimizde etkinleşiyor. Normal hızının %125 kadarı geriliyor. Üçüncü perkümüz Efsun Oyuncak. İyice böyle paranoyak olsunlar istiyorum. Zaten Sadako dehşet alanı olmayan bir katil. Bir kurbanı astığımızda çalışıyor. Kurban lanetli hale geliyor ve totem oluşuyor onun adına. O totemi kırana kadar bir haber olarak geziyorlar. Yani hiçbir şekilde bizim dehşet alanımızı duymuyorlar. Son perkümüz Efsun Pentimento. Bunu oyuncakla beraber kombaladım. Eğer bir totemi kırarlarsa biz gidip o kırılmış totemi tekrar açıyoruz. Kurbanların tamir etme hızını %30 yavaşlatıyor. Diğerleri pek önemli değil zaten. Eklenti olarak burada rüzgar gülü aldım. Kurbanlar açık bir televizyonun 8 metre yakınındayken bir haber durumu etkisine giriyorlar. İyice kafayı yesinler diye. Dur. <laughs> Ne oluyor? İkinci olarak halka resmi aldım. Kaset taşıyan bir kurbanı astığımızda diğer kurbanlar bir hükümlü yükü kazanıyorlar. Hadi bakalım oyuna geçelim. Hadi bakalım neler olacak. Oyunda bir de Bone Chill etkinliği var arkadaşlar. Ama kardan adamlar bu sefer hareket ediyor. Random. Ben de oyuna ilk girdiğimde şey dedim. Bu hareket ediyor vurayım falan diye hepsine vurmaya çalışıyordum. Mal gibi. Siz vurmayın. Bilginiz olsun. Merhaba. Orada biri var. Neredesin? Gördüm. Gel bakalım buraya. Şimdi televizyonlar açılana kadar bunu chase'leyebilirim. Derken hemen yük verelim. Hop. Şuradan bir daha yük verelim. Merhaba. Hank sen ne yaptığını...
Sen bir malsın.
Ben malım. Sen ne yaptığını çok bilmiyor gibisin ama her yere takıldı. Enti be gülüm, gel bakalım. Şuraya da bir bakalım. Harika katil ya. Haritada gezebilen katillere bayılıyorum ya. Şöyle bir ortaya gidelim. Aynen de buradalarmış. Ya bazen ben çok düşünüyorum galiba. Defol buradan. Seninle uğraşamayacağım.
Sadako oynarken derdim çok şey olmuyor. Kurbanları vurmak, kancaya asmak olmuyor. Genellikle televizyonlardan çıkıp yüklerini doldurmaya çalışıyorum ama senin elinde kaset var. Ben şimdi seni bırakır mıyım? Sen şimdi nane yemedin mi? Sen böyle dümdüz koşacaksın galiba. Güzel batırdı. Şimdi bunu astığımızda diğer kurbanların hepsine birer yük gelecek. Güzel. Ama kalıcı mı oluyordu hatırlamadım. Tamam. Şu taraflarda. Konuşamadım lan. Şu taraflarda. Alo. Şu taraftalardı. Gidelim bakalım. Şuraya da ışınlanalım. Biri varsa yük alsın etrafta. Biri varmış. Mikaela. Lan kapı var sandım orada. Ablacığım onu bana versene hemen ya. Harikasın sen. Bu nasıl spot oğlum? Sen atlarsın. Atlamadın. Sen biraz kötüsün. Hemen seni de asalım. Ne oluyor? Sabotaj falan oluyor. Totem kırmayacak mısınız? O kadar... Ha, totem kırmışlar zaten. Hemen gidip Pentimento'yu açalım. Ya eşek eşek. Gerçi Sadako zor katil ya. Çok glitchlendiği için sana bir daha yük verelim. Ben de ona karşı oynarken çok karıştırıyorum bazen. Ben ne yaptım ya? Tamam güzel. Valla ben de batırdım, o da batırdı. Bir şeyler oldu. Hemen buna vuralım. Ne oluyor? Ne oluyor Feng?
Bu paleti kırmaya gerek yok ama kıracağım yine de. Hemen bir tane daha açalım. Frank'te bir şey var. Internet Explorer gibi böyle anlayamıyor herhalde gelip gelmediğimi. Oh çok güzel. Harika oldu. Seni de alalım. Sen burada dur, ben geliyorum, tamam mı? Şunlara dolaşmaya devam edelim ya. Etrafta birileri varsa yük alsın. Harbiden şeyi de kapatmışlar. Televizyonu. Sen çekilir misin? Tamam güzel. Michele'yi salacağım burada. Bak televizyondan şey aldı, kaset aldı. Nereye gittin? Kasetimi geri ver. Palet olduğunu görmedim orada ya. Görsem böyle çıkmazdım. Kasetimi geri ver dostum. Ya. Al kafana. <laughs> Güzel, bir de slow yedi. Önüne çıkacağım tekrar. Yük alsın. Derdimiz yük. Tamam çok iyi. Katil glitchlendiği için anlayamıyorlar. Çok güzel ya. Seviyorum bu katili. Sağımda birim var. Ya. Şu şeylerden bıktım artık. Flash bombasından. Tamam birinden kurtulduk, güzel. Şuraya gidelim. Selam, kimse var mı? Yok galiba. Sen niye hep benim önüme çıkıyorsun ya? Şu ortaya gidelim. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine önüne geliyor. Seni de alalım madem. Güzel. Feng de öldü. Şuraya gidelim.
Hiç jeneratör yapılmıyor galiba. Birini gördüm sanki ama. Yanlış mı gördüm? Evet, yanlış görmüşüm. Şuraya gidelim, arkadan dolaşalım. Aynen öyle. Gel bakalım buraya.
Hiç internette otel aradınız mı?
Ya kardan adam. Ablacığım sen böyle her şeyi devirecek misin? Oh be, Lara'nın perk'ü bayağı iyi çalıştı. Şuradan çıkalım tekrar. <laughs> İyi bari, Mind Game hemen yiyor. Diğerini de şurada gördüm. O yüzden buraya gideceğim. Keleği zaten burada. Zaten önüme geliyorlar, ben de anlamadım. Denedim. Denedim. Enti. Bak T-back atıyor. Abi sen aynı ben gibi oynuyorsun. Nasıl T-back atabilirsin ya? İnsanlardaki özgüven beni bitiriyor gerçekten. Seni de asalım. Diğer çocuk şurada bir yerde görmüştüm. Bunu astıktan sonra da onu arayalım. Şuradan çıkalım. Belki buralarda saklanıyordur hala. Yük alır. O harita da o kadar kötü ki. Ha, gördüm galiba. Oğlum ben hayal falan görüyorum ha. Benim göz doktoruna gitmem lazım. Ya da psikiyatriye. <laughs> Tekrar gidelim. Harika. Süper. Oğlum kapağı bulma. Ne olur kapağı bulma. Harika oldu. Ama ben sana düz mor atacağım. Açık alana götürelim. Elini kolunu bir kıralım senin.
Evet, harika Mori. <laughs> Mükemmel Mori'ydi bence. Eksi 32 mi? Oğlum ne oluyor? Hadi bakalım, ilk oyun böyleydi. Güzeldi. İkinci oyuna geçelim. İkinci oyundayız. Otomobil mezarlığı geldi. Bence güzel. Bizim için güzel bir harita. Başka bir katil olsam ağlardım da Sadako'yla burada oynamayı seviyorum. Bana en uzak yerde doğdular sanırım. Yok, burada da kimse yok. Ha, burada. İnsan bir etrafına bakar. Okuz. Şundan çıkalım. Tekrar şundan çıkalım. Önüne tekrar çıkacağım. Çünkü yük vermek istiyorum ona. Palete yetişemez herhalde. Çok iyi oldu. Tamam. Hemen kıralım paleti. Onu salacağım. Yine televizyonlara oynayacağım. Korktum mu oğlum? Güzel. Enayimizi bulduk bu maç galiba. Flash seviye miyim? Flash seviye miyim? Flash seviye miyim? Tamam. <laughs> Duamız kabul oldu. Seni astık. Pentimento açalım. Merhaba. Ne yaptığını inan anlamadım senin. Totem neredeydi? Ha. Burada palet var sandım. Yokmuş. Hadi bakalım Jill. Ne haber? Abi çok güzel katil ya. Kimse anlamıyor ya geldiğinizi. Hemen şöyle Zarina'ya yük verelim. Yükünden kurtulmuş.
Aslında televizyonlara gitmem lazım da bunu düşürmek istedim şu an niyeyse ya. Tutamıyorum kendimi. Ah, yetişmedi. Burayı da ver bana, hadi ver. Tamam ver. Ver seni bırakayım artık. Şuraya gidelim. Yük verelim. Tamam. Chris burada. Jill burada. Şu taraftan çıkalım. Ne oluyor? Biri sandık açtı. Ha, Jill açmış. Vurabilirim galiba. Çok güzel. Paleti de verseydi çok iyi olurdu ya. Salacağım onu. Gerçekte oyalanmak istemiyorum. Şuradan çıkalım. Şuradan çıkalım tekrar. Şu arkadaki jeneratörü yapıyorlar galiba. Öküz, öküz. Arkasına bile bakmıyor koşarken. Paleti... Tüh. Şuradan çıkalım. Tamam, Chris'e verdik yükü. Uğraşsın dursun. Şuraya gidelim. Kimseye yük veremedim. Yük vermem lazım insanlara ya. Yoksa sıkıntı olacak. Kesin şunu yapıyorlardır. Yok, yapmıyorlar. 1, 2.
Yani her paleti devirdim, bu paleti devirmeyeceğimi tuttu senin. Cidden mi? Kanka nerelere gidiyorsun? Hemen seni de alalım. Şu Chris'i bulmam lazım benim ya. Bütün genleri yapıyor. Şuradan çıkalım. Aha buldum seni. Yavaş atladı. Kıvrağı olabilir diye düşünüyorum ama. Şöyle bir Ali Cengiz oyunu. Adam zaten arkasına bakmıyor. Güzel. Seni de alalım. Bu çocuğu erkenden çıkartırsam oyunu kazanırım. Tek yaptığı jeneratör çünkü. Şuraya gidelim. Tekrar şuraya gidelim. Ufak bir trade trade çünkü gerekiyor şu an. Trade'siz olmayacak. Buradaki paleti yemişlerdi. Güzel. Hemen şuraya ışınlanacağım. Çocuğu aldılar. Chris'i tanılayacağım galiba ya. Kanka gel, sen de ne yaptığını bilmiyorsun. Kurtaralım seni bu işten. Tanımlamak zorundayım yoksa kaybedeceğim oyunu yani. Adam sadece gidip gen yapıyor. Gerçi Survivor'ların amacı da o da. Şuraya ışınlanalım. Tamam, Jill'i gördük. Hemen önüne ışınlanalım. Camp'ler diye düşünmüştüm paleti. Güzel.
Şimdi biraz baskı kurduk. Bir de şu Zarina'yı tekrar yaralarsam ayağa yavaşlatırız oyunu. Şuraya gidelim. Şu arkadaki iki jeni yapmak istiyorlardı çünkü. Hatta şunu da açalım. Yavaş iyileşsinler. Yok, yapmıyorlar. Aa, yanımdaydı. Bu paleti de ver bana. Aa, vermedi. Düşersin ki. Düştün. İkinci turda devirseydi hala yaşıyordu. Devirmedi. Çok direndi paleti vermemek için, o yüzden öldü. Şuraya gidelim. Nerede iyileşiyorlar acaba? Jill bu tarafa kaçmıştı. O yüzden bu taraflara bakacağım. Diyecektim. Jill. Oraya doğru gidin. Aynen aynen. Süper. Harika oldu. Oraya atamıyoruz mu birinize ya? Ver paleti. Hatta dur, paleti almayacağım. Tekrar yük vereceğim. Bu tarafa gitmiş zaten. Binanın içinde biri var, gördük. Düştü sanmıştım, düşmemiş. Burada bitirelim oyunu ya. Hatta şöyle yük verelim. Birini öldürelim. Neyini öldün kanka? Bu çocuğun decisive olabilir. Çok önüme geldi ama artık geçmiştir yani. 5 dakika oldu asalı. Seni de öldürelim. Size yük vermek istiyorum ama.
Nasıl vereceğiz size yükü? Kaseti aldı gördüm. Şuradan çıkalım. Merhaba. Saldınız galiba. Hadi Miyav'ı salalım ya. Hep öldürüyoruz. Sadako güçlü killer abi ya, ben seviyorum. Killer değil, killer yalnız. Şöyle şey tarafına götüreceğim. Burada çıkarsa bırakacağım. Çıkmadı. Bir de şu tarafa bakacağım. O tarafta yoksa öldürürüm. Buradaymış. Yemin ederim var ya, tavaf ettim haritayı ya. Ama hep öldürüyoruz. Bu sefer salalım. Bu seferlik de böyle olsun. Hadi git bakalım. GG'mizi yazalım. Chris 100 prestij mi? Bunlar ya hile kullanıyorlar. Benim arkadaşım da vardı şey. Böyle prestij yapıyor. Bütün karakterleri açık. Bütün skinleri açık. Her şeyi açık. Bir programla yapıyordu galiba, hatırlamıyorum. Ya onu kullanıyor. Yani çok kötüydü adam çünkü. Hiçbir şeyin arkasına bakmıyordu. Hiçbir şey yapmadı. Sadece jeneratör yapıyordu falan. Ne bileyim. Ya da bir yapay zeka falan mı çıkardılar? Çarı mı kasıyor? Sadece jeneratör yapıp. Chris 100 prestij olamaz çünkü yani oynayışı alakası bile yok. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.